Ben öğrenci diyetisyen Berna Elif Altıntop. Diyetimin birinci gününe hoş geldiniz. Sabah uyanır uyanmaz sirkeli suyumu içtim. Daha sonra detoks suyumu hazırladım. Kahvaltıda da orman meyveli bir smoothie içmiştim ama onu çekmeyi unutmuşum. Tarifi istenirse aşağıya yazarım. Burada ara öğünümü tüketiyorum. 10 tane çiğ badem, bir dilim ananas ve kefir, inanılmaz lezzetliydi. Üçü bir arada, çok beğendim. Bunu yedikten sonra yürüyüşe çıkıyorum ama diyetimin ilk günü olduğu için çekimlerde biraz acemilik yaşadım. Her şeyi çekememişim. Yarım saatlik yürüyüşümden sonra öğle yemeğimi hazırladım. Öncesinde bir salata, yanına da ayran aşı yaptım. Soğuk, çok lezzetli bir yemekti. 4 kaşık yoğurt, 4 kaşık haşlanmış mercimek, 4 kaşık da haşlanmış nohut koydum. İçine tuz, nane, pul biber de ekledim. Biraz da buz koydum içine. Eriyince çok fresh, çok güzel bir yemek haline geldi. Hatta o kadar doyurucuydu ki inanamadım. Akşama acıkmadım bile. Bunu da yedikten sonra akşam yürüyüşüme çıktım. Akşam öğünümde de zaten aynı şekilde bu ayran aşı ve salata vardı. Tekrar geldiğimde biraz onlardan yedim ama zaten çok toktum. Çok da yiyemedim. İlk günün acemiliği diyorum çünkü onları da çekmeyi unutmuşum. Aynı zamanda gün içinde biberiye, tarçın ve yeşil çaydan oluşan çayı da 2 kere tükettim. Bu benim diyetimin birinci günüydü. Diğer günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.